Gizem merhaba, ne haber?
İyiyim, teşekkürler. Sizler nasılsınız?
İzlerdeyiz de. E, Çöpçü Harun burada.
Kim orada?
Çöpçü Harun.
Çöp çağırın kim?
Arkadaşım benim durumu içler acısı.
Öyle mi? Hasta mı?
Çok çok hasta biliyor musun?
Vallahi Gizem çok tatlıymış. Versene telefonu.
Al.
Gizem ne haber?
Hmm.
Al.
İyiyim, teşekkür ederim. Sizler nasılsınız?
Ben seni nereden tanıyorum?
Beni tanımıyorsun ya, gerçekten.
Allah için. Dur bakacağım profiline.
Tanımıyorsundur.
Yok buradan tanıyorum. Buradan tanıyorum.
Allah Allah.
Nerede oturuyorsun? Nerede oturuyor?
İstanbul'da oturuyorum siz?
Tamam o da diyor İstanbul'da oturuyor da nerede diyor?
Ben de
Anadolu yakasında oturuyorum.
Anadolu.
Yani yok, Bostancı tarafında değil, ben Tuzla tarafında oturuyorum.
Bostancı'da diyor. Oraya pasaportla gidiliyor. Harun'un da pasaportu olmadığına göre seninle alakası yok.
var. Benim var oğlum.
Senin pasaportun var. Yani sen Tuzla, Pendik, ondan sonra ne vardı orada? Kartal. Hadi Kartal'ın yine bir ara ta, Kartal, Kartal'ın yine bir kurtar tarafı var da Tuzla'yla senin oraya yok mu?
Kartal, Maltepe, Bostancı.
Allah muhafaza ya.
Neden öyle diyorsun ya?
Ya pasaportla ne kardeşim İstanbul'un ne tarafı oldu?
Alınıyorum ama, alınıyorum. İstanbul fazla saymıyorlar zaten Tuzla'yı ya.
Alındın mı? Sizin orada en çok e, nereli var biliyor musun? Karslı var.
<laughs> Var. Evet.
Sen de
Ben Erzincanlıyım.
tamam Erzincan, Erzurum.
Erzincan'a falan gittim.
Ya
Erzincan'a ben
Sivas'tan geçtim Erzincan'a.
Sivas'tan mı geçtim? Oğlum zaten Sivas bir biliyorum.
Oğlum ben Sivas'a gittim biliyorsun değil mi? Divriğe.
Bu Sivas'a gitti arkadaşlar. Başına neler geldi Sivas'ta bir bilseniz var ya.
Divriğe.
Arkadaşlar arkadaşım Harun çok hasta şu an. Başına gelmeye kalmadı.
Divriğe
bu arada bir şey e, ben yanınızdakini tanımıyorum ama yani hasta mı neyi var anlayamadım ben şu anda.
Şu an lütfen buyur. O, o Harun bu kız Harun bu kız seni düşünüyorsa bu iş olmuştur.
gördün mü? Bak gördün mü beni düşünüyor.
Buyur kardeşim.
Evet.
Hayır hayır. Sadece neyin
Teşekkür.
Hayır hiç, sakın
merak ettim.
Hiç ses çıkartma aşkım, telefonu bana çevir.
sakın hiç sakın sesini çıkarma, bu iş oldu.
Hayır bak şimdi burada
Ya burnum kanıyor.
Gidi ne zaman geliyoruz dedi.
ya.
Ne kanıyor ya? Demin ayağa kalktım burnum kanıyor.
Çiçek alalım gidelim.
Ne alacağım o zaten çiçek ya. Sen okuyor musun? Ya kusura bakma böyle duruyorum, burnum kanıyor ya.
<clears throat> Nasıl burnu kanıyor ya?
Bilmiyorum ben de ya. Kendi dünden belli kanıyor ya.
Nasıl kanını soruyor. Kanıyor diyor.
Ben de bilmiyorum dedim. Soldan geliyor işte. Sen ne iş yapıyorsun?
Ee, şöyle söyleyeyim, ben normalde güzellik uzmanlığı yapıyorum ama şu anda çalışmıyorum. Babamla birlikte çalışıyorum inşaat sektörü.
Baban ne iş yapıyor?
Müteahhit.
Al. Ya kanıma basma.
Ver ver. Ver baba ver. İnşaatsa bizim sektör.
Senin nerede o?
İnşaat bizim sektör. Benim babam da inşaat. Biz şap mozaik işleri.
Öyle.
Evet. Siz?
Yani bizde her şey var yani. Öyle söyleyeyim.
Yani senin baban o zaman çok zengin bir adam.
Yok değil. Hayır değil.
Orta dereceli bir ailesiniz.
Yani geçinebiliyoruz şükür Allah'ımıza. Geçiniyoruz.
Bak Harun sana iltifat ediyor bu arada. <clears throat> Dünyada gördüğüm en güzel kızla konuştum diyor az önce.
Çok teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Hı. Harun, yani ben senin söylediğine bir daha sesin yüksek olursa o seni duyabilir.
O zaman sen telefonu bana ver. Al.
Yani ben çok fazla sesini alamıyorum ama eminim ki güzel şeyler söylüyordur.
Ben bahsediyorum.
Ee,
Bak sen Harun'dan bahsediyor. Yine güzel sözler duymak istiyormuş. Tamam Harun. Umudu ona bu iş oldu.
bir dakika bir şey.
Arkadaşlar yengeniz olur Gizem Taş'tan. <clears throat>
Ee, öyle. Bir şey.
Gizem senin yanında kim?
Benim yanımda ablam var.
Allah için.
Çağır, bu iş olacak. Çağır. Çağır çağır. Harun.
<laughs>
Ablan nerede?
Ablam
Ablan nerede?
ama şu an gelemez, o müsait değil o yüzden.
Ablan evli mi?
Hayır, evli değil. Nişanlı.
Oldu bu iş.
İş oldu bacanak. Çak bacanak. Ya şaka yapıyoruz ha. Sakın ciddiye alma.
Yok. Hayır, ben ciddiye almıyorum ya.
Ha.
Olur mu?
Şimdi söyleyeceğim sana.
Niye ciddiye alma dedin sen şimdi?
Nasıl? Oğlum her şakanın altında.
Evet. Tamam sen konuş.
Bizim çizgimiz budur. Peki bir şey söyleyeceğim sana.
Tamam.
Tabii.
Sen şimdi yirmi üç yaşındaysan ablan kaç yaşında?
yirmi beş.
Ben yirmi üç yaşındayım demedim ki.
Sen kaç yaşındasın?
<laughs> yirmi üç yaşındayım demedim. Ben yirmi iki yaşındayım. Ablam yirmi dört yaşında.
Ama bak ben ikinizin arasını söyledim. Biriniz altta biriniz üstte durun diye.
Tamam. Altta olan benim.
Erzincanlıysa kesin Kemahlıdır bu.
Yok, Tercanlıyım ben.
Bu Erzincan kesin bu Tercanlıdır.
Tercan. Siz nerelisiniz daha?
İnşaatta
Ben de Erzincanlıyım. Bu da Erzincanlı.
ben ben Bayburtluyum.
Pek inandırıcı gelmedi ama neyse.
Bayburtluyum.
Ben de Sivas.
Gerçekten ciddi bir anlamda soruyorum. Sizleri çok tanımıyorum çünkü.
Gel.
<clears throat>
Ben Sivaslıyım. Bu arkadaşım Bayburtlu.
Anladım. Sivas'ın neresinden?
Kangal.
<laughs> Anladım. Benim de bir tane Sivas Kangalım var biliyor musun?
Allah için.
Al. Nerede?
Didim'de şu an yazlıkta.
Ablan ne iş yapıyor?
Efendim?
Ablan ne iş yapıyor?
E, ev kızı, ev kızı.
<clears throat> Ablam bana çalışıyor evde.
Ev hanımı.
Versene onu.
Şimdi sizin sizin sizde sizde kaç kişi var?
Vallahi tam aradım. Böyle duvarına bakacağım.
Ya sesiniz böyle tam net anlaşılmıyor. O yüzden tekrar soruyorum ama duyamıyorum yani.
Şimdi sizin evde kaç kişi var? Ablanla sen mi varsın?
E, normalde hayır. Yani şu an evet ikimiz varız ama onun haricinde ailemizle birlikteyiz yani.
Ee, anladım.
Evet, ailemizle yaşıyoruz.
Güzel. Ailem
Öyle.
dur dur Harun Harun sana bakacak profilden. Bu iş oldu herhalde kesin.
Şimdi şöyle bir şey söyleyeyim. Ben TikTok'u çok aktif bir şekilde kullanmıyorum.
Aynen.
Ee, yaklaşık beş, dört beş senedir var ama e, aktif bir şekilde video atmıyorum. Eski videoları paylaşıyorum vesaire vesaire. Çok yani öyle söyleyeyim. Çok fazla kullanmıyorum yani.
Dur bakayım bir dakika dur.
Bak
Profildekiyle aranızda biraz fark var. Canlıda daha güzelsin.
şimdi şöyle söyleyeyim.
Bence de. Ne demiş?
Arada fark yok. Bak bir daha.
Ama güzel değil ama kalbi
Dur öyle aynı şekilde şuradan üste koy.
Ya, hangi, hangi profil o?
güzel. Kalbi güzel bunun.
Hangi profil? Bakayım ben bir.
Ama bana mesaj atmışsın ha Instagram'dan.
Heh, tamam. Dur bir dakika Harun, o duruşuna yap bakayım. Tamam, fabrika ma- malzeme aynı. Tamam aynı. Tamam.
Hayır, şu an şöyle bir şey söyleyeyim. Normalde ben bu geç saatlere kadar yayın yapmıyorum. Ben e, gece yayınlarını falan sürekli merak ediyordum. Tamam, benim izleyicilerim gerçekten çok düştü. Benim normalde izleyicilerim tamam takipçim çok fazla ol- yok ama hani izleyicilerim altı yüz kişi, yedi yüz kişi vesaire vesaire.
Şu an kaç kişi?
Ama şu an izlenmelerim o kadar düşük ki hani yayın açasım gelmiyor. Bazıları diyor ki işte çok sabah erken saatlerde bir yayın aç bir dene. İşte bazıları diyor ki gece aç yayını. Ya bu sefer yayın açasım da gelmiyor artık. Ondan dolayı yani bir deneyeyim dedim.
Şu an kaç kişi var?
Şu an senden gelmişlerdir yani yüz kırk beş yüz altmış.
Normalde kaçtın?
Yani normalde e, yayın açtığım zaman kırk elli falan filan yani.
Tamam olsun falan filan.
Ama olmaz öyle.
Araban var mı?
Efendim?
Araban var mı?
Yani ben ben bana şahsıma ait yok ama babamın arabalarını kullanıyorum.
Tamam. Kesin sen B M W seviyorsun.
Yok. Sevmiyorum.
Sevmiyormuş Harun.
Ablası, ablasının ismi.
Ablanın ismi neydi? Bircan mı?
Hayır. Bircan değil.
O zaman
Bircan benim yengem oluyor bu arada. Evet.
Harun çık oradan. Harun oradan. Harun yengesiymiş.
<laughs>
Ablasını bulamadım.
Ya bana bakıyoruz bulamadık.
Ablamı bulamazsın. Sosyal medyası yok.
Aa, Ünal yok o zaman.
O zaman tam benlik bu. Ben benim, benim hayalimin kadını sosyal medyası olmayacak ya.
Bence de. Ablana sor bakayım beğenmiş mi Ünal'ı?
Ha, Ferrari'mle onu gideyim gezdireyim ya.
Ee, ablam nişanlı gibi bir şey şu an yani.
O zaman abi biz bu tezgahtan bir an önce yol alalım.
Yok. Gizem ben
<clears throat>
İyiyiz Büşra, hoş geldin. Teşekkürler. Sen nasılsın? Büşra dur seni takip alayım da yayın açalım. Tabii müsaitsen. Şey Gizem, bizden bir isteğin var mı?
Yok. Canınızın sağlığı. Kendinize çok iyi bakın. İyi yayınlar diliyorum.
Teşekkürler. Çok mutlu olduk. Bir kusurumuz olduysa affola. Ee, sen çok iyi birisin. Hep bu şekilde devam et. Hoşça kal.
Teşekkür ederim. Hoşça kalın. İyi geceler diliyorum.
Olsun. Kendine iyi bak.
Teşekkürler.